Gökten melekler gelip de bu işi çözmeyecekler. Bu iş biliyorsunuz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'la beraber bize bıraktığı mirasa göre çözülecek. O, o da kim okuyor, kim biliyor? İşte e, İslam alimleri, İslam müçtehitleri bunu beyan etmişler. E, onlara göre çözülmesi lazım olan bir şeydir. E, şimdi e, Menzil köyünün bazı maddeleri hazırladık. E, halife olarak e, e, seydalarımız Şeyh Mela Abdurrahman ve Şeyh e, e, Mela Şeyhimiz. E, şimdi ben onları bu yolu yürümek için nasıl çözeceğiz, nasıl yapmamız gereken şeyleri söyleyeceğim. E, malumunuz e, miras olsun, tahsis olsun, e, onun nezaretinde olan şeyler olsun, bunların hepsi şeriatta delilleri vardır. Bunları e, bilinmesi ve anlatılması lazım olan bir şeydir. Miras bir e, insan, Müslüman vefat ettiği zaman İslam'a göre onun varisleri hiçbirisi hiç onun malına el, el bile dokunamazlar.
Çok önemli.
Ta ki, ta ki, ta ki diğer e, mirasçıların rızasını almadan e, kullanması caiz değildir. Haramdır, günahtır. Onun için e, bazı yerler mecbur kalıyorlar, kullanıyorlar. O zaman en kısa zamanda çözülmesi vacip olan bu bir şeydir. Hiç gecikmesi de caiz değildir. Bu kime düşer? Varislere düşer ve o bölgedeki e, ilim ehlinin, yani varisler üzerinde farz-ul ayındır taksim etmesi ve bölge alimleri içinde de farz-ı kifayettir. İşte e, Allah'ın kaderiyle biz buraya geldik. Şimdi bazı maddeleri hazırlamışız. Bu maddelere göre e, yolumuzu bu işi çözmesi için devam edeceğiz. Bir, Gavs-ı Sani Kuddise Sirruhu Şeyh Abdülbaki Hazretleri Kuddesallahu Esrarahu bıraktığı miras, vakıf, dergah, medrese, cami ve diğer şeyler hepsi bu taksime dahildir. Yani yapacağımız iş birinci madde budur. İkinci madde hüküm ve paylaşım. İslam'a göre Şafii mezhebinin fıkhına göre yapılacaktır.
Bir saniye burada. Mirasta öyle, dergah ve vakıflarda çoğunluğu Hanefiler olduğu için gerekirse dört mezhebe de müracaat edilir.
Olabilir baba, olabilir.
Evet. Yani şeyleri söylüyorum.
Bakın belki arada biraz daha açalım.
Yok estağfurullah. Tabi. Üçüncü madde, asah kavle göre yapılacaktır bu işlemler. Yani fıkha göre e, zayıf kavler var, bir de asah kavl var. İnsanların, Müslümanların üzerine asah kavle amel etmesi lazım her mezhepte. Dört, nas bulunmazsa örf, şeriata muhalif olmayan e, örfler şeriatta da geçerlidir. Mesela bazı meseleler bakıyorsun e, e, yani e, nas e, sarah olan bir madde yoktur. O zaman şeriat yok, örfe göre çözeceksiniz. Evet, dördüncü madde buydu. Beşinci madde, her iki tarafın ifadelerini hem sözlü ve hem yazılı altına imzasıyla alınacaktır. Altı, her iki taraftan mullalardan bir heyet kurulacak. Delillerini beyan edecekler. Yedinci, üç halifenin nezaretinde ifadeler ve her iki tarafın delillerini ve yorumunu yapılacak ve son kararı neticesi beraber üç halife verecektir. Sekizinci madde, bu her iki tarafın mullaları ve üç halife Allah'a ahd ve söz veriyorum, hiçbir tarafa meyil etmeyeceğim, hakkı ispatlamaya çalışacağım söz verecekler. Bu halifelerin ve diğerlerin ahdi olacaktır. Dokuz, her iki taraf Şeyh Muhammed Sakıp, Şeyh Muhammed Fetah, Şeyh Mübarek, Seyyid Muhammed Emin ve Seyyid Masum hepsi bu üç halifeyi söz konusu fıkhi meselesinde kendime hakem kabul ediyorum diyecekler ve üzerine, üzerimize, onların üzerine baskı yapılmayacaktır. Çünkü fetva veren hakemler, hakimler hiçbir zaman e, baskı altında hüküm vermesi caiz değildir. O, o hüküm geçersiz olacaktır. Onun için serbestçe e, kimse onların e, e, onlara müdahil etmeyecek. On, üç halifenin ve molla heyetiyle beraber verdiği son kararı kabul ediyorum. Dönme hakkım yok. Velev kendime göre, kendime göre aleyhimde olsa dahi.
Çünkü niye? Şimdi o heyet, halifeler ve ulemalar o meseleyi beyan ettikten sonra onları hakem kabul ediyoruz. Biliyorsunuz fıkıh konusu iki yönle çözülür. Bir, mahkeme. Şer'i mahkeme gidecekler, ifadelerini verecek, hüküm verilecek ve çözülecektir. Mahkeme, şer'i mahkemesi yoksa o zaman kendilerine bir hakem tayin edecek. Ve o hakem kabul ettikten sonra aynı mahkemedeki